Ama okulundaki öğretmeninden, okul aile birliğinden, öğrenci meclisinden ne yazık ki çok düşük puan alan bazı okul idarecileri ilçe milli eğitim müdürlerinin ve şube müdürlerinin verdiği puanla yetmiş beş puanı aşarak okul müdürlerine, müdürlüğüne devam etme hakkını kazanmışlardır. Burada sadece tek kıstas güdülmüştür. Yandaş mısınız, değil misiniz? Yandaşsanız işiniz bitmiştir. İşiniz devam edecektir. Müdürsünüzdür, müdür kalacaksınızdır. Yandaş değilseniz işiniz bitmiştir. yirmi yirmi beş yıllık okul müdürlerinin bilgisi, becerisi, kıdemi hiçe sayılmış ve bu yöneticilerin görevine son verilmiştir. Bu durum eğitimde büyük infiale, kutuplaşmalara, çatışmalara yol açacaktır. Okul yöneticiliği koltuğunda artık hak eden değil, torpili olan, kişisel ilişkilerini kullanan, siyasi ve ideolojik davrananlar oturacaktır. Üstelik üç dört haftadır ilçe Milli Eğitim Müdürü ve şube müdürlüğü koltuğunda oturanlar, burayı açayım. Şu anda bu arkadaşlarımıza puan veren şube müdürleri üç dört hafta önce bu görevlere atandılar, tayinle geldiler. Başka illerden geldiler ya da sıfırdan atandılar. Samsun'daki on yedi ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün tamamı yeniden atandı. Bu arkadaşlar puan verdikleri müdürle, müdürlerle hiç çalışmadılar. Bunların içerisinde çalışanlar var ise de biraz sonra onu anlatacağım. Onlar da okul müdürüydüler, öğretmendirler. Müdürlük yapmadılar onlarla beraber. Bu ilçe Milli Eğitim Müdürleri hani Amerikan filmlerinde vardır ya, seyredersiniz hepiniz. Suçluları karşıya dizerler beş tanesini. Derler ki tanığa hangisiydi, bu suçu işleyen hangisiydi göster derler ya. Buradaki müdür arkadaşlarımı sıraya dizelim, sıraya dizelim. O puanı veren ilçe milli eğitim müdürleri, şube müdürleri, buradaki arkadaşlarımızın yüzde seksenini tanımazlar bile. Bu yapılan alçaklıktır. Bu suçsa gitsinler hakkında suç duyurusunda bulunsunlar. Milli Eğitimde, Milli Eğitimde